Yılı 31 Ekim itibariyle gastronomi şehri ilan edildikten sonra UNESCO'nun bizden istemiş olduğu şartları bir bir yerine getirdik. En son Uluslararası Gastronomi Festivali'nde inşallah Ekim ayı itibariyle yaparak bizden istemiş olduğu 6 şartın tamamını yerine getirmiş olacağız. Biraz sonra açılışını gerçekleştireceğimiz gastronomi konağımız 1150 metrekarelik bir alan üzerine 750 metrekare kapalı alan olan, içerisinde 16 tane odası, her odasına Afyon'umuzun tescilli yöresel ürünlerinin her birinin ismi verildiği bir mekana sahip. Geçtiğimiz günlerde protokolünü imzalayarak bugün de açılışını gerçekleştireceğiz. İnşallah bundan sonra yöresel ürünlerimizden oluşan lezzet paketlerimizi burada halkımıza, misafirlerimize ikram etmeye başlayacağız. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Alanda hiçbir alanı boş bırakmadan bütün kurumlarımız el ele büyük bir seferberlik içerisinde bu şehri marka şehir yapmak için canla başla çalışıyoruz. Her alanda varlığımızı gösteriyoruz. İşte ticaret odamız, başkanımız burada. Türkiye'nin en iyi ticaret odası, en çalışkan, en kurumsal ticaret odası olmak için bir mücadele veriyor. İl Genel Meclis Başkanımız burada. Bütün köyleriyle, bütün yaptığı yeniliklerle en iyisi olmak için mücadele veriyor. Afyonkarahisar Belediyesi de yine jandarma komutanımız, üniversitemiz, AKÜ bizim gururumuz. İşte geçen gün aldığımız bir haber, üniversitemizin gerçek manada yerini tescilledi. Biz de bundan gurur duyduk. Yükselteceğiz bütün kurumlarımızla. Müftülüğümüz canla başla çalışıyor. Yaptıkları kitap kahveler her yerde hizmetleri görülüyor. Afyonkarahisar'da Zafer Kalkınma Ajansı Baş Genel Sekreterini görüyorum orada. Onlar Türkiye'nin en iyi zafer kalkınması seçildiler. Bölgede yaptıkları hizmetlerle. Alanda her yerde varız. İşte geçen gün belediyemiz muazzam bir organizasyon düzenledi. Dünya Motocross Şampiyonası. İnanın güzel olacağını bekliyordum ama bu kadar muhteşem bir şey ben beklemiyordum. 8 gün boyunca oradaki birçok kişi, hiçbir şehir bunu bu kadar güzel, bu kadar sorunsuz, bu kadar nezaketli bir şekilde tamamlayamaz diye kaç kişi söyledi.